Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Outlast bire başlıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya kadar oynadım. Buradan devam edeceğiz. E, dediğim gibi teknik bir hata oldu. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Hı. Dediğim gibi abi, aşağıdan videoyu beğenirseniz. <laughs> Evet, oyuna başladık demek ki. Ah. Abi niye? Hayır, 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 hayır. Ha lütfen oraya gitmeyeyim ya. Buradan geri dönem. Oradan da adam var ki. Bismillah. Abim saygılar. Gerçekten. Buradan da gidiş yok. Mecbur buradan gideceğiz. Yani arkadaşlar bu video devamını istiyorsanız aşağıdan videoya bir... Ha, bu biliyordum böyle bir şey olur. Neden bahsediyorsun dayı? Evet arkadaşlar. Ulan neye baktı acaba? Kameramı aldın mı benden? Heh, yok tamam. Arkadaşlar e, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve aşağıdaki linklerden Instagram adresime ulaşabilirsiniz ve Discord adresimize gelirseniz de çok mutlu olurum. Şimdi bu beni aşağı attı. Bir tane dayı geldi. Var dayı yardım etseydin ya. Nereden bakıyorduk o şeyler acaba? Neymiş görevi? Tamam. Tamam. Güvenlik odasını bulacağız anladığım kadarıyla. Ha evet. Başka yoldan gidebiliriz. Neyse mecbur oraya gideceğiz. Çünkü güvenlik odası burada. Heh, security'den. Neden sürekli oynardım? Direkt kapıyı açayım ya. Niye uğraştırıyorsun ki beni? Key kartı ben şimdi nereden bulacağım ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar oyunu cidden oy ilk kez oynadığım için çok bir şey bilmiyorum. Burak kitle. İyi de ben key kartı nereden bulacağım? Burada bir geçit var mı? Sanırım buradan bulacağız key kartı. Abi ben gidiyorum. Vallahi kolay gel. Üstüme atlama lütfen. Sakin sakin geçeyim şöyle. Eyvallah. Abi selamünaleyküm, ne izliyorsun?
Kolay. Tipler ne böyle ya? Abimiz de üzülüyor. Bir kart burada mı acaba? Aa, buldum. Şimdi o kapıyı açmaya gidiyoruz. Gider misin? Beni bırak. Bırak beni. Ya ne oldu? Az önce üstüme atlıyordun. Arkadaşlar keycard'ı aldım. Şimdi o odaya doğru hızlı bir şekilde gidiyorum. Lan. Hayır. Hayır. Jeneratörü yeniden başlat. Bunun için Bodrum'a ineceğiz. Ee, nasıl ineceğim Bodrum'a? Oo, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Biri geliyor. Oo, yine o dev geldi. Abim beni bırak. Vallahi ben abim. Ben, ben burada değilim. Bu kit ne Allah aşkına. Uykunda babaanneni mi? Sanırım gitti arkadaşlar. Gitmiş. Tamam. Az önce galiba kapı kilitli olan yere gideceğim bodrum kata inmek için. Bu zincir sesi hala geliyor. Kesin orada. Kesin gelecek buraya. Kesin beni... Evet, kapı açılmış zaten. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dosya var. Bakıyorum. Not değilmiş bu. Ne bu? Hadi bakalım. Bismillah. Garip garip sesler geliyor şu an. Ben niye buradan çıkamıyorum? Hadi arkadaşlar. Sanırım bu kadar basit. Neden mi böyle düşünüyorum? Ne yapacağım o zaman ben buraya? Kapıdan gideceğim. Ses duyuyor. Kitli. Bir ses duydum. Biri geliyor sanki. Güzel. Bu mu jeneratör? Evet. O ne? O ne? O ne? O ne? Bir şey geliyor.
Abim saygılar. Bir dakika bir dakika anlaşabilir ama <laughs> arkadaşlar korkudan kaydı unuttum. Yanlışlıkla ondan kaçarken jeneratörü de buldum arkadaşlar. Burada. Abim, abim vallahi ben özür dilerim. Yanlışlıkla girdim. Nereden? Ah, şunu hemen çalıştırmam lazım. Hemen hemen hemen. Bas bas bas. Nasıl hala eksik olabilir? Abim vallahi özür dilerim. Bırak beni! Ay şu jeneratörü buldum. Ay! Ya abim beni bırakır mısın? Kaç! Gelme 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 gelme. Gelme lan gelme. Evet. Mecbur bir daha oraya gidip onu çalıştırmam gerekiyor. Bu sefer bu sefer bağırmayacağım. Bu sefer bu sefer bağırmayacağım. Aa! Ama arkadaşlar şuradan videoyu beğenirseniz sevinirim. Ama abi bu sefer korkmayacağım. Onu bu sefer basacağım. Hadi. Ne oldu lan? He? Kaç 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 kaç. Kork. Dön lan köyüne şimdi. He adam. Oh be. Yine bir ses duyuyorum. Ne yapacağım ben? Tamam. Bir daha orada dönüp main doors'un kapısını açacakmış. Ya yine ne oluyor ya? Arkadaş bir salın açayım şu. Hayır. Ya abicim. Ben ne derdin ne senin ya? Wallrider mı? Bu ne lan? İyi de bunun benimle ne alakası var? Neredeyim ben ya? Yok bir dakika, yok altına girme. Bu arada abimiz Wallride diye birinden bahsetti. Bir varlıktan bahsetti. Teşekkür ederim de. Sen nereye gidiyorsun ya?
Sanırım Deliler Hastanesi'ne geldik arkadaşlar. Abim kolay gelsin. Siz kimsiniz lan? Ben nasıl bir yere düştüm böyle ya? Burada bir ışık var. Burada bir şey var mı? Sanırım açık kapılara bakacağız. Burada pek bir şey yok. Şu kapıya bakalım bir de. Oğlum ne biçim mekan böyle ya? Kapılar açılıyor mu ki? Ses gelince bir tedirgin oldum ya. Aa, bu açılıyor. Aha. Kaç mekan. Bir kere zamanla biri buradan kaçmış. Anladığım kadarıyla. Ne oluyor yine ya? Abim saygılar. Bu bizim polis, bizim polisi yamultmuşlar abi. Buradan giriş var mıydı? Hadi bakalım. Çok sıkıntılı yerdeyiz. Hop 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 hop. Abim sen... Aa, daha deminki adamlar burada konuşan adamlar burada da geçmedim mi ya? Gece görüşü kapat. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Instagram adresimi takip etmeyi ve Discord adresime gelmeyi unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip bu videoya on like gelirse devamı mutlaka gelecektir. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.